Evet. Herkes ekran başından bir bakalım. Reklam oldu ya çünkü. Ama benim seyircim reklamda bile gitmiyor vallahi. böyle bakıyoruz orada da. Var, orada. Reklamda bile gitmiyor. Hepinizi çok seviyorum. <laughs> Valla. Şimdi tabii hemen Adile soracağım. Adil'cim işte aradan 20 sene geçmiş. 15 sene geçmiş. Şu mangalı bir harlayalım. <laughs> ne yapalım yani gerçekten. <laughs> Evliliklerimizi şöyle bir canlandıralım. Bak. <laughs> En güzel şey mutlu bir yuvadan geçiyor. Evet. Yuvanda ağzının tadı varsa iş hayatındaki sorunlar bile hiç sana batmıyor. Doğru. Anlatır mısınız bize? Ne yapmak gerekir? Şimdi evlilik bir süre sonra doğal olarak rutine biniyor. Bu rutinden çıkacak atraksiyonları benimsemeniz gerekir. Örneğin. İşte cinsel hayat biraz önce reklam öncesi söyledik. Son derece önemli evliliği ilişkileri ayakta tutan cinsel yaşamdır. Her zaman şu örneği veririm. Bir masanın dört ayağı var diyelim. İki ayağı yarısı cinsel yaşamdır evlilikte. Cinsel yaşamı çok iyi olup anlaşamayan çiftler mesela uzun süre evli kalırlar. Ama cinsellik kötüyse kafalar anlaşsa bile boşanırlar. Cinsellik o kadar önemlidir. Çimentodur. İnsanları bir arada tutar. Mesela biz yatak odası dışında hiçbir şekilde cinsellik yaşamıyoruz diyenler. Yani şöyle bir şey söyleyeceğim. Evinizde çok farklı mekanlar da vardır. Veya seyahatlerde veya farklı mekanlarda farklı şehirlerde de cinselliğinizi seyahat halindeyken ayakta tutabilmelisiniz. Sadece hep rutin halde aynı şekilde cinselliği yaşayanlar hiçbir fanteziye yer vermeyenler hiçbir şekilde rutinden çıkamazlar. Rutini bozmakla alakalı aslında konu. Farklı şeyler yaşamak farklı şeyler denemekle alakalı. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Umutsuzluğa kapılmayın. Hani 30 sene sonrasında bile cinselliğini ayakta tutabilen çiftler var. Yok Burada, artık. Var var var. Bak var. Ama bir tane formülü. Seni kandırıyorsun. Var. Ya, nadir de olsa var. Ben karşılaştım. <laughs> 30 ama, sene ya tabii 30. Tabii tabii. tabii. Cinsel hayata tutabilenler var. Nadir ama bak herkes yapabilir demiyorum. Ama bunun formülü şu. Fantazi. Tabi bunları konuşamıyoruz çünkü Türkiye'de tabular var cinsellik konusunda. Ama şununla çok fazla karşılaşıyorum. Mesela bazı kadınlar diyor evliyim 20 yıldır herhangi bir fantazimi veya cinsellikle ilgili yapmak istediğim herhangi bir şey eşimle paylaşamadım. Neden? Çünkü eşim benimle ilgili kötü düşünebilir. Bir kadın evli olduğunda eşiyle değil kimle paylaşacak? Tabii ki eşiyle paylaşabilmesi lazım. Bu konularda tabu yapmamak lazım. Cinsellik su içmek gibi bir ihtiyaç. Sıradan bir konu aslında yani büyütmeyelim bunu. O kadar. Susuz kalırsan bizi daha fazla hmm. konuşturmayın burada. Yaşayamazsın yani. suyu yani. birinci ihtiyaç. Sus yani bedenin %70'i su. <laughs> Evliliğinde... %70'i? <laughs> %70, <'i. gülüyor> %70 %75'i cinselliktir. Bakın Bağladınız gene kollarınızı öyle otururken böyle eee. izliyorsunuz beni. Açın bir enerjiniz daha Filiz sen de açık herkes. aç kol Hülya. aç, herkes evet. Büyük bir Of şu miyim? hayatın sorun, sorunlarını yükün, yük, yükünü atın bir üzerinizden ya. Rahatlayalım Dünya ya. bir gün o da bugün, bugünün yarını yok. Aynen. Siz bugünün derdine bakın. Siz geleceğin derdiyle uğraşıyorsunuz. Çocuğu okutabilecek miyim, elektriği ödeyecek miyim? Bizi <laughs> Yaradan Allah mutlaka rızkımızı bir yerden veriyor. O yüzden Ay. bugünün derdiyle yarının gücünü azaltmayın. Adil'cim telefonumuzu alalım. Buyurun efendim. Hadi bu kez sen merhaba deseydin. Efendim merhabalar. Merhaba. Alo. Evet, benim sesimi tanımıyorlar bak. Olur mı canım? Alo. <laughs> seyircimiz kimseye cevap vermek istemiyor. Hatta iseniz Alo. hemen alıyorum. Heh. Hoş geldiniz. Mesela çok az geliyor. Benim mi? Evet. Arkadaşlar İyi açın geldi. sesinizi İyi duysunlar. Gel. Vallahi yani o kadar bağırıyoruz ki alo deyip hatta belki seyircilerimiz telefon, televizyonu kapatmışlardır bile. Hoş geldiniz tamam. dinliyoruz sizi. Merhaba. Hoş geldiniz ee, buyurun. İki çocuğum var 15 yıllık evliyim. Hı -hı. Ee, 2017'de ekibin mesajlarını yakaladım. Ee, birbirlerine resim atıyorlar. Kadın ee, e, tıplağım diyor. Hanyodan. söylüyorlar. Eşim e, yaramazlık değişti içimden diyor. Eşim e, tatlı şeyin elinden tatlı yiyeceğiz diyor. Kadın yavrum diyor. Hani ben eşimin kaç resimlerini de gördüm. E, araba sigortalarını yatırmış. Kadının iş yeriyle ilgili. Ben yazdım söyleyeceklerim unutmamak için de. E, Ay ben sen, ya şu anda evet. kağıttan mı okuyorsunuz bu yazdıklarınızı? Yani unutmamak için hem söylüyorum hem okuyorum da. Hı. Ben antidepresan kullanıyorum, üç yıldır. 3 yıldır antidepresan kullanıyorum. E, 2018 e, kart dökümünü gördüm eşimi. E, sürekli Antalya'ya gidilmiş, kadın mağazalarından alışveriş yapılmış, Oho. ondan sonra araba sigortaları ödenmiş, araba yedek parçaları ödenmiş. E, 2019'da hissetmeye başladım artık, yani biraz bir ara ilaçları ırıp bıraktım. E, Eşime soruyorum görüşüyor mu? Hayır görüşmüyorum. Yani ben bu soruyu bu konuyu aslında üç defa davet edildim ben. Ee, Instagram'dan kadının lüksanı değişiyor. Lüksanın e, resmini beğenmiş eşim. E, Ağustos'ta e, tesadüfen yoldan geçiyorum. Kadın lüksanı değiştiriyor eşimi. Tesadüfen ben kalbim çok seni doğduğu için Allah'tan biliyorum. Karşına oluyor. Çıkıyor, Allah diyor. bana göster dedim. Dükkanına gidiyorsa göster dedim. Tesadüfen gidiyorum. Dükkanına girdi eşim. Ben arkasından girdim. Dükkanı dağıttım. Kadına hakaretler ettim. Eşim beni dışarı çıkardı. Kadın ben hakaret edince o da bana etti. Dükkanı dağıttım ama ben. Eşim beni darp etti. E, son gözümde kanama oldu. iç kanama oldu. Eşim sağlık personeli. Hastaneye intikal etti. Polislere intikal etti. E, hastanede duyuluyor artık. E, yani ben bunları basmışım evde. E, rezil oluyor hastanede. Basmışım, dağıt edilmişim. Böyle duyuluyor. Sonra ben memleketime gittim. <laughs> Çocuklarımı aldım. 2-3 ay oradayım. Eşimle bir müddet görüşmedim. Sonra mesajlaştık. Sürekli senaryolar yazıyor bana. Hani sen kadına çatacağım dedin. Ben ondan dükkanına girdim. Ama ben sonra memlekete geliyorum. Yani çocuk yaşadığımız yere geliyorum. Ee, çocuklarım okulu için geldi. Bizi almaya geldi memleketten. Ama ben güven yok. Evet, hala bir şeyler hissediyordum ama güvenim yok yani geldik sürekli ben huzursuzum sürekli konuşuyorum huzursuz ediyorum eşimi ya, huzurum yok çünkü huzursuz ediyorum sonra tartıştık geceleri de tartışmaya başladı kadının yanına gittiğini düşündüm geldi eve tartıştık yine. sonra annesinin evine taşındı. sonra ben duydum Kadının bir taşımış, hastanenin karşısında ev tutulmuş, çantasında ev anahtarı çıktı. Yani ben hani duygusal ve cinsel bağ var mı onu düşünüyorum. Bu kadına kimse ev vermez bizim yaşadığımız yerde. Dul bir kadın, eşi hapiste. Yani eşim daha tutulduğunu düşünüyorum. Eşi hapiste derken kadın da evli mi? Şeyler resmiyette ayrılar ama birlikteler. Eşi belalı, eşi de eşimin arkadaşı. Yuh diyeceğim yani, yani. Ben tanımıyorum, ben yabancıyım burada. İki ee... üç aydır ayrı yaşıyor, eşim inkar da ediyor, kabul de diyor, karım da diyor. Evin yani alışverişini yapmışım diyorum, ben bunları duydum diyorum. Ya açtır yapmışım diyor. Yani eşimde şöyle bir kişilik var, karşılık beklemeden iyilik yapabilir. Evinde 5 lira varsa verir. Yani ondan almak ona iyilik yapabilir yani. Şimdi ben de onu düşündüm. Acaba arkadaşının eşi diye yardım ediyor olabilir mi? Siz yanlış anlamış olabilir misiniz? Ama yani, yanlış anlasanız o mesajlar gelmez telefonuna. Banyodayım, evet. öyleyim, böyleyim. Evet. Biz yıldır telefonlar saklanıyor. Ben çalışıyorum. Benim paralar alıyor zaten. Ben ayrı bir kenara para koyamadım. Ben evin harcını görüyorum. Birkaç gün önce Eşim emaneten bir araba vardı. Hı. Şey yaptım evden tornavida aldı gitti. E, kadının evinin mahallesinde gördüm arabaya. Gittim arıyorum neredesin evdesin çık dedim. Ben karşı tarafa gittim. Birine sordum kadının evi şurası dedim. Kadın pencereden çıktı. Bana evde doğru tarif edilmiş. Üçüncü kat ve mahallesi doğru tarif edilmiş. Hastanenin karşısında yakın bir yerde. Kadın çıktı bana laf söyledi. Sen dedi ne kadar şöylesin şöylesin dedi. Ben hakaret etmedim kadını. Ama dükkanını dağıttım da ettim. Yani o kelimesini kullandım açıkçası. Ama orada kapısının önünde etmedim. Peki şu anda davalıksınız tabii değil mi? Yok değiliz. Ailem e, biraz hani ayrılırsam hakkımı helal etmem diyor. Ben şu an evde yaşıyorum. Yok, e, yok dükkanını dağıttınız ya kadının sizi dava etti mi? Ha, yok eşimin özür dilemiş. <laughs> e, özür dilemeyi için kadın şey yapmış e, mahkemeye vermemiş ama ev alarak mı özür dilemiş? Eşim gidip özür diliyor kadının Yok yok sonra. özür dilemiş de ev almış herhalde değil mi? Özür dilemiş ona dediniz ya ev almış, ev tutmuş. Yok ev tutulmuş hastanenin karşısında. Sesiniz Çok zor bir ama... durum yok biz bir donduk seyircilerimiz de bir dondu. Biz de bir donduk kaldık yani böyle bir durum karşısında ne yapılır? Yani, yani ben soru eşim ne? ben de sevgimi ben onu anlayamadım. Akşam 16 defa arıyorum açmıyor telefonunu. Yani artık engelledim akşam. Yani bende saklantı mıdır, sevgi midir ben anlamadım. Yani ben sahil işte gidelim buradan diyorum. Eşim baktı, sahil işte gidelim diyorum. O ne diyor peki? Hayır diyor, hani kaç dökümlerin getir dedim. Hani görüşmüyorum diyor, hala inkar ediyor. Ama arabası kadının kapısının önünde. Hani dedim kadın geldi konuşalım dedi güzelce. dedi. Bak dedim ben sakinim dedim geçen gün dedim. Konuşmak istedim dedim. Hani cinsel bir bağımız olmadığını düşündüm dedim ben. Veya ben çok safımdır. Beni 14 yaşında kızım var, beni o bile kandırabiliyor. Veya inanmak istemiyorum cinsel bir bağ olduğunu veya kabul etmek istemiyorum. Ben sizin programınızı sürekli dinliyorum. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Eşim e, gelip gidiyor kapıya. Besluğa ettim, besluğam da tuttu. Eşimin vücudunda şu anda sıkıntı var. Besluğa ettim. Kalbim çok temiz olduğu için besluğam da tuttu. Gerçekten görüşüyorsa dedim Allah'ından bulsun dedim. İyi yapmışsınız. Allah'a havale etmek aslında en güzel yöntem. Ama bakalım siz ilişkinizi nasıl kurtarabilirsiniz? Bence bu ilişkiden ziyade aslında siz kendinizi nasıl kurtarabilirsiniz? Evet. Bakın hayatla olan bağımız an meselesi. Sinirlendiğin anda, tansiyonun çıktığında tık diye. <laughs> Beyine giden bir pıhtı Aynen. senin yaşam bağlarını koparabiliyor. Aynen. O yüzden bence burada hani uçağa bindiğimizde önce havayı kendimize veririz ya. Önce bir sizi nasıl kurtarabiliriz? Sizin için ne yapabiliriz? Adil önce bir son, onu söyleyelim. Sonra da bu ilişki için ne yapılması gerektiğini hanımefendiye söyleyelim. Şimdi ilişkide darp var. Saygı diye bir şey zaten yok. Aldatma var. O aldatma hikayesi başlı başına çok karmaşık. O arkadaşının karısıyla birlikte e, hanımefendinin eşi. Şimdi böyle bir durumda yapılacak şey belli. Yani çok karmaşık bir durumla karşı karşıya değiliz. Yapılmaması gereken her şey yapılmış. Bütün bu davranışlara rağmen orada duran kadın saplantılı aşıktır. Artık orada çünkü mantık şeyde devre dışında. Saplantılı aşk nedir? Mantık ve sevgi arasında bir terazi vardır, bir denge vardır. Yani mantıksız olduğunda artık bu bir saplantıya dönüşüyor. Bu sağlıksız bir sevgidir. Bunları anlatmıştım geçen gün videomda. Şöyle bir durum var. Bir erkeğin yapabileceği en kötü davranışlar nelerdir? Hepsi yapılmış. Tamamı yapılmış ve kadın hala orada duruyorsa, yani sen bunları yaptın ama ben buradayım hala diyorsa, bu erkeğin değişebilmesi, düzelebilmesi veya davranışlarını bir miktar değiştirebilme ihtimali yok. Çünkü onaylamış oluyorsunuz onu. Sen bunları yapıyorsun ben buradayım. Yani gidemiyorum. O zaman erkek, şöyle bir varlıktır erkek, e benim değişmeme gerek yok. Yani sürekli, sürekli yaramazlık yapan küçük bir erkek çocuğun annesi tarafından onaylanması gibi, aferin oğlum demek gibi bak. Dolayısıyla cezalandırma yöntemi yapmanız lazım. İşte bahsettim biraz önce de bir telefonda söyledim. Boşanma davasının açılması dedim. Ayrılmak dedim. Yalnız çok kritik bir şey söyledi. Dedi ki ailem de diyor ki ayrılırsan boşanırsan hakkımızı helal etmeyiz. Şimdi aile burada kıza nasıl sahip çıkmaz ben bunu anlamıyorum. Çünkü kız darp edilmiş defalarca aldatılmış aile de diyor ki bize de gelme. O zaman bu yılan hikayesi. Çünkü aileler kızlarına sahip çıkacak. Tabii. Olabilir evliliklerde hata olabilir. Baba Alemanın da gelmedi kızı... bir çocuğun arkasında duracak. Yani olmaz Anne, ki. Anne çocuğunun yanında duracak. Olamaz yani. Yani eğer sen orada şiddet gören, sadece fiziksel olması fiziksel şiddetten bahsetmiyor Psikolojik de olabilir. Psikolojik. Ne demek ya 16 defa arıyor, ha, orada da tabii şey bir durum var. Sen açmayacağını bile bile bir kere ararsın iki defa ararsın hani belli onun nerede olduğu ne yaptığı tabii ki, tabii ki. hani kocan olur her saatte senin telefonuna cevap verir de 16 defa açmazsın hayatından endişe edersem doğru Bak, orada çok ciddi yani e, asıl sizin burada yani gerçekten bir müdahaleye ihtiyacınız var. Hı -hı. Siz önce kendinizi kurtarın. Bak gözüme kan oturdu diyor. Hastanelik çok iyiliği, oldum çok. diyor. Bir Doktor, de bence Doktor. en tehlikeli Doktor. durum ne biliyor musun abi? Şimdi sen kalkıyorsun o kadının onun, bulunduğu yere gidiyorsun. Oo Hanesini basıyorsun çok tehlikeli suç zamanda. Sen su haklıyken haksız, haksız durumuna düşüyorsun. düşüyorsun. Evet. Bir de üzerine hastalanıyorsun. Ne olursunuz ya sinirlerimizi ve hani kendimizi bu durumlarda kontrol altına almasını bilelim. Çok zor bir durum. Çok zor. Ama önemli olan mutlu olmak için zoru başarmak lazım. Doğru. Diğer...